Merhaba arkadaşlar. Birden fazla asal böleni olan iki farklı doğal sayının en küçük asal bölenleri aynı ise bu sayılara küçük asal ortakları denir. on beş ve yirmi bire baktığımızda üç çarpı beş ve üç çarpı yedi küçük asal bölenleri aynı olduğu için biz bunlara küçük asal ortaklarıdır diyoruz. otuz beş sayısına baktığımızda beş çarpı yedi arkadaşlar, o zaman beşin ortak olması gerekir ve diğer çarpanların beşten büyük olması gerekir. Aynı sayı olmayacağına göre, yani farklı iki sayı olacağına göre arkadaşlar yediyi kullanamam. yediden sonraki asal sayımız on biri kullanabilirim. on üçü kullanabiliriz. beş çarpı on yediyi kullanabilirim ve beş çarpı on dokuzu kullanabilirim arkadaşlar. Daha sonra beş çarpı yirmi üç var ama iki basamaklı olmayacağı için alamıyorum. beş çarpı on bir elli beş, beş çarpı on üç altmış beş, beş çarpı on yedi seksen beş ve beş çarpı on dokuz doksan beş sayıları her biri iki basamaklı olduğu için dört tane asal ortağı vardır. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.